Sezenler bile bekler seni köhre toprakta, ümidi çiçek açanların ilmeği boynunda.
Kardeşim çok iyi bu şiir ya sen.
Vay çok iyiymiş harbiden ya. Ne böyle?
Hayırlı olsun, ne zaman başladın ya?
Aynen.
Bu aralar serbest tarza karalıyorum. Ya bir şey olacağından değil ama hatıra olsun diye yani.
Oğlum çok iyiydi lan, öyle deme.
Aşırı kaliteliydi bence yani.
Cidden çok iyiydi.
Gibi. Lan öyle denir mi hiç kardeşim adama?
Hakikaten bok gibi.
Niye denmesin kardeşim? Adama umut vermeyin. Şimdi tutar kitap çıkartır.
Ya kardeşim sen niye geriyorsun ortamı şimdi?
Ya yo yo bırak oğlum, eleştiriye açık olmak lazım sonuçta yani, sıkıntı yok.
Öyle mi güzel kardeşim? Sen her terk edildiğinde yeni bir meslek arayışı içine girmiyor musun?
Ya bırak be, açma şu konuları ya.
Özge'yi düşün mesela. Kız seni üstüne basa basa üç kez aldattı. Geldi kapına, ne yaptın? Affettin. Ne yaptı? Tekrar aldattı. Bunun üstüne geldin sen bize ne dedin? Ben scuba divingçi olacağım demedin mi?
Dur dur. Gülnur'u hatırla. Kızdan ayrıldın. Bir hafta telefonlarımıza çıkmadın. Sonra elinde elli iki destesiyle geldin kafeye oturdun yanımıza. Numaralar yapmaya başladın. İllüzyonist olmayı kafaya koymuştun resmen o gün.
Sen de kabul et, bence başarılıydım.
Lan bir s- git. Adamın seksen yedi yaşındaki dedesine manyetik aksamlı yelek giydirmişsin. Ellerini de kelepçelemişsin. beş dakika içinde açmaya çalışmışsın.
E ne var bunda?
Ya oğlum adamda kalp pili var lan. Kalp pili var adamın.
Yetişmesek adam ölüyordu a**ına koyayım.
Hadi onu geçtim. En bombası İlknur.
Tamam uzatmayın artık konuyu ya.
Ya bırak bırak gerçekleri duysun ya.
Açmayın artık şu geçmişi ya.
Ya bırak. Geçmişini s**eyim ben bunu. Her ayrılık sonrasında ağzımıza sıçtı ya.
Öyle deme.
Ayıptır, yemin ediyorum ayıptır ya.
Ya bir gece kapı çaldı. Ka- böyle gece de değil ha, sabahın s**inde. Kim geldi dersiniz? Bu. Ne diyor biliyor musunuz?
Ne diyor?
Astral seyahat etmiş, çok başarılıymış. Bu kozmik evrende de kendini geliştirip ruhsal boyutlara kapı açacakmış.
Ama öyle değil.
Ya bırak. Seni kozmik evrende bir s**erim, hatta bir kere değil on dört milyon kere bir s**erim seni.
Hadi oradan.
Doktor Strange bile elimden alamaz seni.
Aynen aynen. Aynen aynen. Ya oluyor mu böyle ya?
Ya kes. Şimdi de şair olacak.
Olamaz mı?
Olamazsın a** koyayım.
Al sana benden de bir şiir o zaman. Bunu da çıkaracak olduğun şiir kitabının kapağına koyarsın.
İşte böyle ya. Bana bunlarla gel ya.
Aşık Veysel bile dert yanmadı sendeki malumat kadar. Seni burada bir derim bir de kel kafalı avatar.
Aa, hayda.
Aa,
Hayda.
Hayda.
böyle olur mu ama?
Olur olur olur.
Amına koyayım değil.
Çok güzel olur.
Hayır küfür, niye küfür ediyorsun ki şimdi?
Bir dakika adam yeter ya.